Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah kabul etsin değerli kardeşlerim. Bugün nasip oldu. Sizlerle birlikte teravih namazımızı eda etmiş olduk. Ramazan ayı, bereket ayı, rahmet ayı, mağfiret ayı. Cenab-ı Peygamber'in ifadesiyle ilk 10 günü rahmet, ikinci 10 günü mağfiret, son 10 günü de ebedi azaptan kurtuluş günleri. Cenab-ı Hak rahmetinden, mağfiretinden hakkıyla istifade eden kullarından eylesin. Şu Ramazan günlerinde özellikle garip kuraba, fakir fukara insanları bulup onların da iftar sofralarında sıkıntı çekmemeleri, sahurlarda sıkıntı çekmemeleri, hayatlarını rahat bir şekilde yürütmeleri için onlara destek olmak gerekiyor. Bu müminlerin vazifesi. Bu Ramazan ayını fırsat bilelim. Birkaç gün kaldı. 2 yıldır çok büyük bir salgın yaşadık. Bütün dünya yaşadı. Bu salgın hastalık döneminde birlikte teravih namazı kılamamış idik. Haftalarca cuma namazı kılamadık camilerimizde. Yüz binlerce insan bundan zarar gördü. Dünya çapında milyonlarca insan bu hastalıktan vefat etti. Çok sıkıntı çeken insanlar oldu. Dolayısıyla dua edelim. Rabbimiz maddi manevi sıkıntıları üzerimizden def eylesin. İnsanlığın üzerinden def eylesin inşallah.